Bugün burada sağlıkta yetkili sendika olarak bizler sözleşmemizi yaptık. Arkadaşlarımızın iki yıl tabi oldukları sözleşmenin ödeme hazırlığı talimatından tutun yapılması gereken her ne var ise yaptık. Bu hafta ödeniyor, meclisten çıktı söylemleriyle kırk altı gündür geriye dönük sözleşmesel kazanımlarımızı alamadık. Ülkemizdeki her gün değişen ekonomik şartlar malum. Burada bizler mağduruz.
Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, kıymetli katılımcılar. Emeğimizi hiçe sayıp ekmeğimize ortak oldunuz. Alnımızın teri vicdanlarınızda kurudu. Geriye dönük alacaklarımızın daha fazla geciktirilmeden ve tek kalemde ödenmesini istiyoruz. Sizlerin de yakından bildiği üzere Sağlık Bakanlığı bünyesinde çalışan sağlık işçilerinin yetkili sendikası Öz Sağlık İş olarak yüz doksan bin işçimiz işveren sendikası TUİS ile imzaladığımız toplu iş sözleşmesinin üzerinden tam kırk altı gün geçti. Bu sözleşmede yer aldığı üzere işçinin iki bin yirmi üç Ocak ayında geçerli geriye dönük alacaklarının ödenmesi kararının üzerinden yine kırk altı gün geçti. İşçi vefakardır. İşçi cefakardır. İşçi sabırlıdır. İşçi ülkesini, milletini, devletini sever. Hele sağlık işçisi belini doğrultmadan akşamı eder. Bilir ki işini aksatsa bu ihmal bir insanın canına değer. Sendika olarak ilk günden beri defalarca masaya oturduk. Geriye dönük alacakları bekletmeyin dedik. İşçiye nefes aldıracak bu toplu parayı kuşa döndürmeyin dedik. Önümüz Kurban Bayramı. İşçi kurbanını kesebilsin dedik. Vergi dilimini işaret ettik. Ülke ekonomisinin zorluğunu gösterip alacakların bir an önce ödenmesi için çalmadık kapı bırakmadık. Sendika olarak devletin tüm kademelerini aşındırdık. Hesaplamalar yapılıyor dediniz, bekledik. Kasada para yok, ek bütçe istedik dediniz, yine bekledik. Bütçe meclisten daha çıkmadı dediniz, bekledik.
Sabrımız kalmadı, hakkımızı isteriz. Sabrımız kalmadı, hakkımızı isteriz.